İyi akşamlar. İyi akşamlar. Kazanarak çıkmaya alışmıştım ama bugün kaybeden takım hocası olarak buradayım. Maç kaybettikten sonra tabii ki konuşmak zor, anlatmak zor. Bugün özelinde 3 gün önce oynadığımız bir maç. Tabii ki bugün bir maç, 3 gün sonra bir maç daha oynayacağız. 6 günde 3 tane maçımız vardı. Burada tabii ki daha dinlenmiş, en azından 4-5 tane oyuncu içeri katmak istedik. Onun yanında ufak tefek sakatlı olan, kadromuzda olmayan oyuncular da vardı. Maça başlangıcımız çok iyi değildi açıkçası. Yani rakibimizin de özellikle çok kaliteli işler yaptığını söyleyebilirim. Biz Galatasaray olarak, Galatasaraylı oyuncular olarak bunların daha iyisini yapmamız gerekiyor. Yani Galatasaray takımı olarak daha iyisini yapmamız gerekiyor ama özellikle rakibimizin topa sahipken ve bizim baskılarımızı çok net bir şekilde, hızlı bir şekilde kırdığını ve kalemize tehlike yarattığını gördük. Belli bölümlerde çok fazla bize de geçiş şansı da çıktı, hücum şansı da çıktı. Aslında rakip kalede her an gol bulacakmış gibi de maçın bütün bölümlerinde bunu yaşadık. 1-0 sonrası da yaşadık. İkinci yarıda bunu çok fazla yaşadık ama bir türlü bir biri bulamadık. Arkasından tabii ki yediğimiz ikinci gol maçın bitmesine sebep oldu. Yani oyun olarak tabii ki çok memnun değiliz. Performans olarak memnun değiliz. Daha iyisini yapmamız gerekiyordu. Ve rakibimizin bizden daha iyisini yaptığını söyleyebiliriz. Hem rakibimi tebrik ediyorum. Karagümrük hak ettiği bir galibiyet aldı bugün. Rakibimizi tebrik etmek gerekiyor. Biz de tabii ki bu yoğun fikstür içerisinde çok zorlu bir fikstürden geçiyoruz. 3 gün sonra yeni bir maça çıkacağız. Şu andan itibaren bu maçı unutup o maça hazırlanmamız gerekiyor. Oyuncularımla da aynı şekilde konuştum. Yani bu maçı bir yerde tabii ki üzgünüz. Daha iyisini yapabiliriz. Daha iyi takımız. Kendi saha ve seyircimiz önünde alışık olmadığımız bir mağlubiyet aldık. Ama dediğim gibi yani 3 gün sonra bizim için de çok kritik bir maç var. Hem dinlenmemiz lazım hem kafa olarak yenilenmemiz lazım. Ligdeki başarımızı devam ettirmemiz gerekiyor. Yani bizim için tabii ki şampiyonluk çok önemli, çok değerli. Bu maddi ve manevi anlamda bu çok önemli. O yüzden bugünden itibaren hem ben hem oyuncularım kafamızı kaldırıp tekrar bir sonraki maça hazırlanmamız gerekiyor. Yani tabii ki mağlubiyetler psikolojik anlamda bazen olumsuz etkiler ama çok çabuk kafamızı kaldırıp bir sonraki maçı kazanmaya bakmamız lazım. Yani çok kısa da bir süre var. Çok hızlı bir şekilde toparlanmamız gerekiyor. Bugünkü mağlubiyetin yanında tabii Yani maç öncesi düşüncemiz belki 45-60 dakika sonrası, yani yine çok üst üste maç oynamış yorgun oyuncularımızı da bir şekilde dinlendirebilir miyiz diye de düşüncemiz vardı ama bu mümkün olmadı. Yani ofansif anlamda hamleler yapmamız gerekti. Birbiri yakalamak için ofansif anlamda hamleler yapmamız gerekti. Bugünün özelinde bunu net bir şekilde yaşayamadık ama bu yorgunluk var ama çok da önemli bir maça çıkacağız. Yani bizim için çok önemli derbi maçına çıkacağız. Bu yorgunlukları çabuk bir şekilde atlatma şansımız var. Arada da 3 gün var. Seyahat etmiyoruz. İstanbul'dayız. Ve oyuncularımızı dinlendireceğiz. Kafalarını tekrar toparlayacağız. Bu maça hazırlanacağız. Yani dediğiniz gibi yani iki tane kupadan hem Avrupa'dan elenmek hem Türkiye Kupası'ndan elenmek bizim için üzücü. Ama bizim için en ana hedeflerden biri şampiyonluk ve şampiyonluk için de çok avantajlıyız, çok formdayız ve dediğim gibi ligde iyi bir gidişatımız var. Bunu devam ettirmek istiyoruz. Biliyorum çok zor bir maça çıkacağız. Deplasmanda oynamak tabii ki kolay değil. Ama bunu da yapabilecek bir kadroya sahibiz. Bu tür maçları oynamış birçok oyuncumuz var. Dediğim gibi yani daha iyisini yapabilecek gücümüz var. Daha iyisini de yapacağız. En yoğun hafta buydu. Yani pazartesi maç, perşembe maç oynadık. Pazartesi maç, perşembe maç, pazar günü tekrar maç. Yani yaklaşık orada baktığınızda yani 9 günde 4 tane maç oynuyorsunuz yaklaşık. Yani en zorlu, bizi en zorlayacak yer burasıydı. Yani bazı mevkilerde zaten sakatlıklardan dolayı yani elimiz bağlandığı mevkiler vardı. Ama şu andaki ana düşüncemiz tabii ki lige odaklanmak. En zor hafta bu haftaydı. Bir maçımız daha var pazar günü. Ondan sonra tabii ki tek maçlık haftalara dönüyoruz. Yani biraz daha geçen seneye benzer bir yola giriyoruz ve orada da tabii ki şampiyonluk yolunda hafta hafta tek maç üzerinden gideceğiz. Bu da tabii ki yani bu sezonun yorgunluğu üzerinden bizim için yani ne kadar üzülsek de Avrupa'dan ve Türkiye Kupası'na elendiğimizde bundan sonraki haftalar lige odaklanmak açısından bizim için önemli olacak, değerli olacak ve tek maçı düşünerek haftaya hazırlanacağız. Zaten yaklaşık bu 44. veya 45. maç oldu yanlış hatırlamıyorsam. Yani Temmuz'dan beri çok yoğun bir tempoda geliyoruz. Dediğim gibi en zor hafta bu haftaydı. Bu haftayı da atlatsaydık, yani bu maçları kazanarak atlatsaydık önümüzde yine zorlu haftalar bizi bekleyecekti ama Türkiye Kupası iki maçın bir sonraki iki maça kadar da yine hafta arası boşluğumuz olacaktı. Şu anda hedefimiz tabii ki lig ve ligde istediğimiz, düşündüğümüz, hayal ettiğimiz şampiyonluğa ulaşmak için daha fazla çaba sarf edeceğiz. Yani hepimiz için de bir ders aslında, yani hem benim için hem oyuncularım için de Bu son bir haftada yaşadığımız iki maç bizim için de bir ders. Şöyle söylemek gerekiyor. Tabii ki yani çok yoğun bir fikstürden geçiyoruz. Üst üste maçlar, üst üste maçlar. Yani burada da bazı oyunculara daha fazla yük biniyor, bazılarına daha az biniyor. Bugün özellikle yani 4-5 tane yeni oyuncu içeri katmak istedim ki hem daha dinamik olalım, oyun içerisinde daha net tutulalım ama kolay da değil yani bu kadar üst üste maç oynamak. Dediğim gibi Temmuz'dan beri maç oynuyoruz. Burada bazen yorgunluklar ortaya çıkabiliyor. Ama onun yanında tabii ki size gelen takım daha dinlenmiş geliyor. Yani bugün Karagümrük takımı da 5 gün önce maçını oynadı. Size öyle geliyor. Yani Antalya takımı 8 gün size hazırlanıp geliyor. O yüzden rakiplerimizin hazırlanma şartlarıyla bizim hazırlanma şartlarımız aynı olmuyor. Ama bundan şikayet etmiyorum. Tabii ki Avrupa ve Türkiye'de üst üste maçlar oynuyorsanız buna da kadro olarak en iyisini yapmanız gerekiyor. Ama dediğim gibi yani onların motivasyonuyla belki bizim motivasyonumuz arasında bazen farklar oluyor. O yüzden dediğim gibi daha bugün oynamaya aç, belki oynadığında daha yüksek verim verebilecek değişiklikler yapmaya çalıştım ama genel olarak bunu net bir şekilde alamadık. Aslında demin de söyledim, yani maç yoğunluğu sizin yani haftalık çalışmanızı ve tam olarak dinlenip yeni bir maça hazırlanmanıza engel ama yani bütün dünya bu şekilde oynuyor. O yüzden bizim buradaki en büyük sıkıntımız tabii ki yani bizim için önemli mevkilerde, yani az oyuncumuzun olduğu mevkilerdeki sakatlıklar. Yani mesela oraya bizim için çok sağ bek mevki çok önemliydi. Orada Barış'ı oynattık, Kaan'ı oynattık. Kaan'ın da tabii ki o da ağrılarla oynuyor. Yani o da tam Kaan Ayhan'ın en sağlıklı hali değil. O yüzden o da bu anlamda zorlanıyor. Barış'ı birçok mevkide oynadık. Her maç üst üste Barış oynadı. Yani Barış'ın da artık zaman zaman yorulduğunu oyun içerisinde üst üste maçlardan bunu da görüyoruz. Yani bazı mevkilerde eksikliğimiz oluyor. Bu özellikle dediğiniz gibi yani 13-14 oyuncu üzerinden gitmek veya işte 11'i yakalamak bazen zor oluyor. Ama bundan sonraki dönem eğer yani Ziyech ve Serge oraya döndüğü zaman bence daha tamamlanacağız ve kadrodaki rekabet de daha fazla artacağını düşünüyorum. Burada yani oyuna sonradan giren veya işte başladığında verilen şansları da herkesin daha iyi değerlendirmesi gerekiyor. Bunu da net bir şekilde ortaya çıkartmamız gerekiyor. Yani biz kulübeden gelen oyuncularımız bizim için önemli, önemli bir kadromuz var. Ama onları da %100 bu işin içine net bir şekilde katıp konsantre edip özellikle yani son 3 ay bizim için çok önemli. Bu 3 ay içerisinde de takımımızın en net bir şekilde performansını ortaya çıkartması gerekecek.
Serge özellikle yani bizde antrenmanlara başlamadı ama yarın veya öbür gün takım antrenmanlarına başlayabilecek duruma geleceğini düşünüyoruz. Yani belki Beşiktaş maçına yetiştirebileceğimizi düşünüyoruz.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Teşekkürler.